Tamam. Tavuk görürsem video biter. Ben nasıl geçeceğim lan? La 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 la. Şu an hiçbir tavuk yok. Neydi lan? Hepimiz aynıyız. Hocalık yapmayız. Allah'tan tavuk yok derken. Köpek miydi o? İnşallah tavuk görmem. Umarım tavuk vardır. Ne dedim? Bir dakika. O gördüm tavuk mu? Hepimiz aynıyız. Aa! Aa! Lan abone olmayı unutmayın. Tavuk gördüm.